Herkese selamlar. Bu videoda Xiaomi'nin Mi True Wireless Earphones iki Basic, maşallah Gılgamış destanı gibi olan kulaklığını ben bir yaklaşık iki buçuk ay önce satın almıştım. Açıkçası kullandıktan sonra pek beğenmedim ve pek bu fiyat segmentinde tavsiye edileceğim bir kulaklık olarak görmüyorum. Bu videoda neden böyle düşünüyorum? Tabii ki iyi şeyler de düşünüyorum bazı konularda. Hem kötüleri hem iyileri, genel olarak adını tekrar söyleyemeyeceğim bu kulaklığı sizlerle beraber değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar ben bu kulaklığı altı Ekim iki bin yirmi tarihinde almışım. Sevgili TeknoSeyir'den Umut bir indirim paylaşmıştı Amazon'da. Ben de Xiaomi'nin uygun fiyatlı ürünleri tabii ki her zaman ilgi çektiği için indirim de o zamanın fiyatına göre güzeldi, satın almıştım. Ama Ekim'den bu zamana onun ondan sonra çok fazla elimde iş olduğu için bir türlü sıra gelmemişti. Bu arada bu kutu hala jelatini üzerinde açmadım çünkü bana geçtiğimiz hafta sevgili Riot Games'in League of Legends Wild Rift'i için bir paket geldi. O paketin içerisinde de bu kulaklığın üzerinde League of Legends Wild Rift yazan özel bir sürümü ama aslında birebir aynı kulaklığı geldi. Ben de hazır açılmışı gelmişken bunu hiç açmayayım. Bir yılbaşı çekilişi olacak. Elimdeki ürünleri dört beş tane bir ürün ayarlayacağım sanırım. Onu Instagram hesabında paylaşacağım. O nedenle hiç açmayayım. Hazır açığa gelmişken uzun zamandır da inceleyeceğim, kullanacağım. Kullanamıyorum. Bunu bari kullanayım, sonra da videosunu çekeyim dedim. Şu an izlemiş olduğunuz video. Şimdi arkadaşlar öncelikle neden bu kulaklığı bulunduğu fiyat segmentine göre beğenmedim veya genel olarak beğenmedim, onlardan bahsedeyim. Şimdi birincisi kulaklığımızın yapısı bizim bu ilk olarak işte AirPods'larda gördüğümüz aşağıya doğru uzayan bir yapı ama yani sevgili Xiaomi bunu niye bu kadar kalın yapıyorsun ki? Yani şöyle kulağıma takayım. Burada böyle anlamsız bir blok. Yani bunu daha ince, daha zarif yapabilirsiniz. Bu tabii biraz öznel bir konu. Yani bu görünümü seviyor da olabilirsiniz. Ona bir şey diyemem ama ben böyle kalın burada bir blok görüntüsünü çok fazla sevmedim. Bunu çok daha zarif, çok daha kulakta güzel görünen bir şekilde yapabilirlermiş. Bir ikincisi bence daha da önemlisi, yine tabii ki herkesin kulak boyutu, kulağının şekli şemali falan farklıdır ama kendi deneyimimi söylüyorum arkadaşlar. Bu aynı tasarımlı olan Air iki videosunda da benim başıma gelmişti. Onu da zaten benzer bir video ile anlatmıştım. Şimdi kulağıma taktım ya arkadaşlar. Kulağımda bakın hareket ediyor. Yani bu kullanırken tabii hani yürürken falan daha iyi anlatabileceğim size bir şey ama kulağımda böyle hareket ediyor ve Kulağıma taktığımda normalde kulaklıklarda ne olur? Böyle takarsınız ve hani kulağınızdan düşmeyecekmiş gibi bir his verir size. Bunda öyle bir his yok. Yani devamlı böyle her an kulağımdan çıkabilecekmiş gibi, her an hareket edebilecekmiş gibi bir his veriyor ki harekette ediyor. Gündelik kullanımda özellikle yürüyorsanız, işte böyle kafanızı çok sağa sola falan çeviriyorsanız onu beğenmedim. Şimdi bazı insanlar ucunda silikon olan kulak içi modelleri seviyor. Bazı insanlar bizim açık tasarım dediğimiz bu tipte, yani işte Huawei'nin FreeBuds'ı, Apple'ın ilk AirPods'u gibi böyle açık tasarımları beğeniyor. Ona lafım yok. Bu tamamen tercih meselesi. Herkesin kendi beğenisi. Ona bir şey diyemem ama bu açık tasarımın şöyle bir dezavantajı var. Bu kulaklıkla ben son ses seviyesinde müzik dinlediğim zaman, ki eleştireceğim konulardan biri de o olacak, çok öyle aşırı bir yüksek ses seviyesine çıkmamasına rağmen kulaklığın tasarım yapısı gereği ben bunu kulağıma takıp müziği açtığımda buradaki pasif gürültü engelleme çok fazla yeteri kadar iyi bir gürültü engelleme sağlayamadığı için karşı tarafa, yani yanınızdaki insana çok ciddi bir ses gidiyor. Bunu şuraya mikrofon tutarak sizlere göstermeye çalışacağım. Ondan sonra incelememize, daha doğrusu deneyim videomuza devam edelim. Dışarıya ses verme testinin ardından bu kulaklığın bulunduğu fiyat segmentine, yani işte bugünkü şartlarda iki yüz otuz liralık bir fiyat segmentine göre beğenmediğim tarafı, az önce de söylediğim gibi ben her kulaklık videosunda bunu söylüyorum. Kişisel olarak dinlediğim müziklerde maksimum ses seviyesinin iyi yerlerde olmasını, böyle bana mümkünse bangır bangır ses verebilmesini istiyorum. Bu kulaklıkta ne yazık ki bir tık benim kendi beklentime göre ses, ben de çok bir tık diyorum sonra yorumlarda benimle dalga geçiyorlar ama biraz ses seviyesi düşük kalıyor. Ve o istediğim bangır bangır ses seviyesine ulaşamıyorum. Bir de şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Kulaklıkları, aslında her teknolojik ürünü değerlendirirken bulunduğu fiyat segmenti ve o fiyat segmentindeki rakiplerine göre değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi bu kulaklık dünyada iki yüz otuz liraya satılan tek kulaklık olsa ve diğer kulaklıklar atıyorum üç yüz liradan başlıyor olsa bu kulaklık iki yüz otuz liraya çok iyi diyebiliriz. Ama bunun rakibi ve benzer konularda daha iyi kulaklıklar olduğu için artık bu kulaklık fiyat performans olarak veya bulunduğu segmentte eleştirmemiz gereken bir kulaklık haline geliyor. Niye bunu söylüyorum? Zaten birçoğunuz izledi, izlemiştir diye tahmin ediyorum. Taotronics'in elli üç Pro kulaklığı benim bu fiyat segmentinde ısrarla üstüne basa basa tavsiye ettiğim bir model. O modelin Duyduğunuz sesin kalitesi, genel müzik performansı konusunda da buna göre çok daha bariz bir şekilde iyi. Ses seviyesi anlamında da yine biraz daha iyi olduğu çok aşikar bir şekilde anlaşılabiliyor. E, tasarım konusunda da bence Tatronics elli üç Pro uzun kullanımlarda evet biraz burayı böyle sıkan yapısı sebebiyle uzun kullanımlarda problem yaratabiliyor ki bunu inceleme videosunda söylemiştim. Ama şu tasarımdan çok daha mantıklı. Hem dışarıya neredeyse hiç ses çıkartmıyor, hem kulakta oynamıyor falan filan derken yani ben bu kulaklığı kullandığımda bir tane arkadaşım vardı yanımda, şu yorumu yaptım. Ya iki yüz otuz liraya ben gidip elli üç Pro alabiliyorken niye bu kulaklığı alayım ki dedim. Genel olarak neden beğenmedim kısmı bu sebeplerden oluşuyor. Bu kulaklığın tabii ki iyi tarafları yok mu? Var. Birincisi video ve oyunlarda gecikme yok denebilecek kadar az. Hatta bence yok. O konuda herhangi bir problem yok.
Herkese selamlar. Bugün iPhone on iki mini, iPhone on iki Pro Max ve onunla beraber iPhone on iki ailesinin desteklediği yeni
Kutuda U S B tip C bağlantısı var. Yeni nesil bir bağlantı yuvasıyla beraber şarj oluyor. Sevindirici konulardan biri o. Kulağınıza taktığınızda müziğin oynaması, şu anda yanlışlıkla video oynattım. Müzik dinliyorsunuz kulağınızda. Şu an zaten Mendebur Lemur'un videosu çıktı. Çıkarttığınız duruyor. Sensörle çok güzel çalışıyor. Tekrardan geri takarsam şimdi kulağıma, tekrardan oynattığım video veya dinlemiş olduğum müzik kaldığı yerden devam ediyor. Güzel olan, e, konularından biri bu. Onun dışında yaklaşık beş saatlik bir pil ömrü veriyor kulaklıkların kendisi ki yine bu fiyat segmentinde ortalamanın biraz üzerinde bizim için gayet iyi bir performans diyebileceğimiz bir seviyede. Genel olarak bir daha adını söyleyeyim. Mi, Xiaomi Mi True Wireless Earphones iki Basic. Bu arada bu tabi eleştireceğim konulardan biri değil. Yani ürünü kötüleyeceğim konulardan biri değil ama Xiaomi. Ya insan kullanacak bunu ya. Bunu insan takacak. Ne olur bir basit bir isim yazsan. Gılgamış Destanı gibi. Xiaomi Mi True Wireless Earphone iki, bir de onun Basic'i var. Yani ne gerek var? Daha basit, daha güzel, daha sade isimler bulabilirsin. Niye böyle çok uzun isimler koyuyorsun? O da ayrı mesele ama bu tabii ki benim yani model ismiyle model ismi üzerinden ürün eleştirecek kadar kafayı yemedim arkadaşlar. Ee, genel olarak benim bu kulaklıkla ilgili deneyimlerim bu şekildeydi. İzin verirseniz bu League of Legends Wild Rift'li olan sürümü sadece işte özel bir tasarım olduğu için ben kendimde tutacağım. Ama henüz kutusundan çıkartmadığım ve Amazon'dan bayağı para vererek satın aldığım bu kulaklığı elimdeki hediye edebileceğim diğer ürünlerle beraber bir yılbaşı çekilişinde Instagram hesabımda, e, o hediyeleri vereceğim. Eğer Instagram kullanıyorsanız takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.